Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanı Yunus Sezer, mayısın birinci haftasına kadar 10 binin üzerinde katlanabilir konteyneri kırsal alana kurmayı düşündüklerini söyledi.
Katlanabilir konteyner dediğimiz biraz da daha sonraki afetlerde de kullanabileceğimiz, vatandaşlara bırakabileceğimiz bir kırsal alanda kuracağımız bir konteyner modeli geliştirdik.
Ekipler barınma sorununu çözmek için başlatılan çalışmalar kapsamında Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Güzelyurt Mahallesi'nde katlanabilir konteynerleri kurmaya başladı.
Ve bunun da bugün Kahramanmaraş'ta ilk koordinatör valimiz, Sakarya valimiz ve ekibiyle beraber ilk kurulumlarını gerçekleştirdik. Burada köylümüzün ihtiyaçları, tercihleri biraz daha farklı oluyor. Bir de bizim toplu alanda kuruyoruz konteynerleri. Bu kırsal alanda kurduklarımızın yer noktasında da pratik çözümler geliştirmek gerekiyor.
Bölgede incelemelerde bulunan Sezer, katlanabilir konteynerların daha sonraki afetlerde de kullanabileceğini işaret ederek vatandaşlara bırakabilecekleri kırsal alanda kurulabilecek konteyner modeli geliştirdiklerini vurguladı.
Alan konteyner kurulumuna uygun değil. Dolayısıyla bu katlanabilir konteynerler ve dışarıda vatandaşlarımız tuvalet ve banyoyu istediler, tercih ettiler. O açıdan da onların tercihler noktasında bugün kurulumlarını gerçekleştiriyoruz. İlk kez bugün Kahramanmaraş'ta başladık ve bu köyümüzde kurmaya başladık. Mayıs sonuna kadar, yani Mayıs'ın birinci haftasına kadar biz 10 binin üzerinde konteyneri kırsal alana kurmayı düşünüyoruz.
Kahramanmaraş'ta depremlerden en az etkilenen Çağlayancerit ilçesinin nüfusu 35 bini aştı. Kentte 6 Şubat'ta meydana gelen 7,7 ve 7,6'lık depremler bölgede büyük yıkıma neden oldu. Depremlerden en az etkilenen ilçelerden Çağlayancerit'in 22.500 olan nüfusu depremden sonra artış gösterdi.
Şu anda ilçemizde yaşam iyi. Çadır kentlerimiz var. Konteyner kentlere yerleşiliyor. Yaklaşık aşevimizde 2000 yemek kapasiteli aşevimizden yemek çıkıyor. 2000 adet. Ve bu yemeklerimiz de müstakil 4 yerde çadır yemek çadırlarımız var.
Çok sayıda afetzede yıkıcı depremlerin ve devam eden sarsıntıların ardından ilçeye gelerek yakınlarının yanında veya çadırlarda kalmaya başladı.
Dolayısıyla Maraş'tan ve diğer ilçelerden zarar görmüş vatandaşlarımız bizim ilçeye akın ediyor. Şu anda bizim ilçemizin yaklaşık nüfusu en az %60-70 artmış durumda.
Muğla'nın Milas ilçesinde çalıştığı eğlence mekanında öldürülüp cesedi bahçedeki havuza atılan Zehra Bayır cinayetiyle ilgili iddianame hazırlandı. Tutuklu İlimder İlter ve ağabeyi Ömer İlter'in kasten öldürme, suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçlarından müebbet hapis cezası istendi. İddianamede Zehra'nın 3 kişi tarafından şiddetli şekilde darp edilerek öldürüldüğü belirtildi. İngiltere'de bir kadın hakları örgütü hastanelerde yaşanan cinsel saldırı verilerini paylaştı. Resmi rakamlara dayanan verilerde 2019'dan fazla ülke hastanelerinde 6500'den fazla cinsel saldırı yaşandığı ortaya çıktı. Raporlara giren suç duyurusu sayısı ise 265'te kaldı. İzmir'in Bayraklı ilçesinde evinde pompalı tüfekle vurulan bir kişi hayatını kaybetti, babası gözaltına alındı. Silahlı kavga ihbarını alan sağlık ve polis ekipleri Yamanlar Mahallesi 7352. sokaktaki bir eve gitti. Adreste pompalı tüfekle vurulan Hasan Hüseyin K'nin hayatını kaybettiği belirlendi. Baba AMK tüfekle ateş ederek oğlunu öldürdüğü suçlamasıyla gözaltına alındı.
1 ton 250 gram uyuşturucu madde var. Bu uyuşturucu maddelerin tamamı
İstanbul'da 4 günde yapılan 604 operasyon ve denetimde yakalanan şüphelilerden 62'si tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçuna karışan şüphelilerin tespit edilip suç organizasyonlarının deşifre edilmesi ve engellenmesine yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Ekiplerin 12 Nisan Çarşamba ile 15 Nisan Cumartesi günleri arasında Beykoz, Çatalca, Fatih ve Esenyurt'ta düzenlediği 4 ayrı operasyonda 12 şüpheli yakalandı. İlçelerde belirlenen adreslerdeki aramalarda 1 ton 205 kilogram uyuşturucu, 5 ruhsatsız tabanca ve mermiler ele geçirildi.
250 gram uyuşturucu madde var. Bu uyuşturucu maddelerin tamamı her biri adreslerde üretildi. Polis ekiplerinin
Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Önleme ve Kontrol Merkezleri, Şili'deki bir adamda çeşitli mutasyonlara sahip bir kuş gribi türü tespit ettiklerini duyurdu. 53 yaşındaki adamın gözlem altında tutulduğunu belirten yetkililer virüsteki mutasyonlara ilişkin endişelendiren bir açıklama yaptı. Uzmanlar kuş gribi virüsünde meydana gelen mutasyonun onun insanlarda daha ölümcül ve bulaşıcı hale getirebileceği konusunda uyardı.
İspanya'nın Barcelona kentinde diskoda bir kadına cinsel saldırıda bulunmakla suçlanan ve 20 Ocak'ta tutuklanan Brezilyalı futbolcu Dani Alves ilk verdiği ifadelerde yalan söylediğini itiraf etti. İspanyol haber ajansı EFE'nin mahkeme kaynaklarına dayandırarak verdiği haberde Alves, eşine karşı sadakatsizliğini gizlemek ve eşini korumak için ilk verdiği ifadede yalan söylediğini belirtti. Alves, şimdiye kadar polise ve mahkemeye verdiği 3 farklı ifadede direkt olarak cinsel ilişki olduğunu inkar etmişti. Mahkemeden bir kez daha tutuksuz yargılanmayı talep eden Alves ile ilgili henüz karar verilmedi. Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Adana Demirspor'un teknik direktörü Vincenzo Montella, Avrupa hedeflerine odaklandıklarını belirterek hayallerimizin peşinden gitmeye devam edeceğiz dedi.
Artık tanıdığınızı düşünüyorum. Geçmiş maçlarla alakalı artık konuşmayı sevmiyorum. Onu da biliyorsunuz ama en az şekilde konuşarak şunu söyleyebilirim. Çok önemli bir galibiyet elde ettik. Evet. Ama artık onu bir çekmeceye koyarak kapatmamız gerekiyor o dosyayı. Çünkü bir dahaki maç bizim için çok daha önemli ve önemli bir maça çıkacağımızı da biliyoruz.
Süper Lig'de 14 galibiyet ve 9 beraberlikle topladığı 51 puanla 4. sırada yer alan Akdeniz ekibinin İtalyan teknik direktörü Montella, 5-0 üstünlükle ayrıldıkları Kasımpaşa maçında önemli bir galibiyet elde ettiklerini söyledi.
Tabii ki de burada maçtan maça hani gitmemiz gereken bir durum var. Çünkü önemli bir periyot bizi bekliyor. Ama tabii ki de pozitif bir not. Biz yukarıdayız ve hayallerimizin peşinden gitmeye devam edeceğiz. Ama belki de takvim biraz daha bizi sevebilirdi. Çünkü bazen şöyle oldu, oynadık sonra oynayamadık. Maç ritmini tekrar yakalamak için uğraşmak zorunda kaldık. Sonra bir daha oynadık derken bu şekilde bir periyoda girdik. Ama dediğim gibi çalışmalarımıza da devam ediyoruz. Burada olduğumuz için de istediğimiz hayallerin peşinden de tabii ki de bırakmayacağız.
Kasımpaşa maçını kapatarak Arabam.com Konyaspor maçına odaklandıklarını vurgulayan Montella, Yeşil Beyazlılarla önemli bir karşılaşmaya çıkacaklarının altını çizdi.
Tabii ki de çok önemli, zorluk derecesi önemli iki tane karşılaşma ve bizim için de çok çok önemli, değerli maçlar bunlar. Çünkü biz puanlarımızı istiyoruz ve hem burada bu zirvede kalmak istiyoruz hem de hayallerimizin peşinden tabii ki de gitmek istiyoruz.